Güvenlik kamerasına açıkça yansıyor efendim. Okul müdürünün öğrencisini itip kalktığı o görüntü. Kolundan tuttuğu gibi savuruyor o hızla. on üç yaşındaki öğrenci merdivenlerden aşağı yuvarlanıyor. Otizmli öğrencisini bu şekilde savuran okul müdürü görevden alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Adres Manisa Turgutlu.
Benim çocuğum o şekilde eve geliyor. Kafasının ve kolunun ağrıdığını söyledi bana. Üstü başı toz içindeydi.
Anne ağlayarak anlattı. Otizmli oğlunu okul müdürü merdivenden itti. O anın görüntüsü de vardı.
Ben bu durumdan çok rahatsız oldum. Psikolojimiz bozuldu. Hem oğlumun hem benim. Ben şikayetçiyim sonuna kadar.
Manisa Turgutlu'da on üç yaşındaki otizmli kaynaştırma öğrencisi Refik Pınar Ortaokulu'nda eğitim görüyordu. beş Kasım'da koridorda yürürken okul müdürü bir anda çocuğu kolundan tuttu, ardından merdivenlerden itti. Çocuk yaşadıklarını ailesine anlattı.
Ne oldu diye sorduğumda durduk yerde müdür beni merdivenlerden aşağıya fırlattı dedi. Müdür yardımcılarını aradım. Kendilerinin olaydan haberi olmadığını söylediler.
Aile önce çocuğu hastaneye götürüp darp raporu aldı. Sonra da jandarmaya gidip şikayetçi oldu. Yapılan araştırmada müdürün çocuğu merdivenlerden ittiği görüntü de ortaya çıktı.
Psikolojimiz bozuldu. Hem oğlumun hem benim. Ben şikayetçiyim sonuna kadar.
Turgutlu Kaymakamlığı olayla ilgili aynı gün soruşturma başlatıldığını açıkladı. İdari tedbir olarak okul müdürü görevden alındı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da konuyla ilgili açıklama yaptı. Otizmli çocuklarımız ve özel gereksinimli bireylerimiz toplumumuzun en hassas kesimleridir ve hepimize emanettir. Onlara uzanan her haksız el hukuken ve vicdanen karşılıksız kalamaz dedi ve okul müdürünün gözaltına alındığı bilgisini verdi.